Nuri sessiz ol. Nuri sessiz ol.
Türkiye'de her şey olabilir dedikleri bu olsa gerek.
Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Sessiz ol.
Nuri çaktırma, bakmıyorlar.
Sohbet ediyormuş gibi yapalım. Sohbet ediyormuş gibi yapalım. Hiç o tarafa bakma. Hiç bakma, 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 bakma.
Trafik çevirmesi görünce ben de böyle oluyorum.
Aslında dedikleri doğru. Hayvanlara ani tepki vermediğiniz sürece bir şey olmaz.
Biz normal işimize bakalım. Hiç bir şey var zannederler.
Yani hayvanlara karşı soğukkanlı olduğunuz
Bakma, bir şey var zannederler.
Oğlum, daha hızlı gitmiyor mu bu Eminoğlu aleti?
zaman hayvanlar tamamıyla yolunuza gittiğinizi düşünüp herhangi bir ses tepkisi veya vücut tepkisine maruz
Bak Nuri, onları çekme, bir şey var zannederler.
Kamera kaydı olmasa saldıracaktı.
kalmadıkları sürece size saldırmazlar.
Nuri zaten tek kelime etmedi de sen susmadın hiç.
Yani sizi normal yollarına devam edermiş gibi izledikleri için hiçbir şey yapmıyorlar.
Nuri ayıları görünce bayıldı zaten. Büyük ihtimal korkudan dili tutuldu.
Ancak bu arkadaşlarımız korkudan aşırı derecede saçmalamışlar
Abi bakma o tarafa. Biz normal hiç normal önümüze bakalım biz. Önümüze bakalım, normal sohbet ediyormuş gibi yapalım.
ve Nuri'den hiçbir şekilde ses gelmiyor.
Havadan sudan konuş.
Muhtemelen bayılmıştır.
Ayılar, sıkıntı yok, havadan sudan konuşuyorlar.
Havadan sudan konuş abi. Hiç sıkıntı yapma. Bakma o tarafa. Bakma.
Biri kımıldarsa üçüncü Dünya Savaşı çıkacak.
Böyle bir ortamı dünyada bir daha asla bulamazsınız. Belki Türkiye'de bir daha yaşanabilir. Türkiye'de böyle şeyler normal.
Ufak bir sesin, ani bir hareketin bedeli ağır olabilir.
İki kedi kapışırken köpek onları izliyor ve iki ayrı grup kedi de onun tepesinde pusu kurmuşlar.
Ortam Şampiyonlar Ligi gibi. Vaziyet alın, burası karışacak.
Köpeğin diğer kedilerden haberi yok.
Miyav Vadi Pusu. İzlerken ben bile gerildim. Tekin yer değil, canını seven kaçsın.
Diğer iki kedinin de köpekten haberi yok. Yani aslında kimsenin kimseden haberi yok.